Herkese merhaba, ben Serra ve geri geldim. Bir aylık bir ara vermiştim. İşte okuldan, biraz motivasyonum yoktu YouTube için. Ama şimdi geri geldim ve aynen herkese tekrardan selam. Nasıl bir videoyla geri geleyim diye düşündüm düşündüm. Sonra dedim ki neden telefonumda ne var çekmiyorum? Sonuçta geçen yıl çekmiştim. Yani bugün sizinle beraber 2022 telefonumda ne var çekiyorum. Öyle yani artık sınavlarımın da biraz azaldığına göre, çünkü burada bizim böyle bir sınav ayımız var. 2 ay falan sürüyor bu sınav ayı. Onu da böyle sonlarına yaklaştığımız için dedim yine YouTube'da başlayayım. Zaten burayı da bırakmayı düşünmüyordum. Sadece böyle bir mola vermek istiyordum. O yüzden özledim yani sizi, artık yine buralardayım. O zaman 2022 telefonumda ne varı çekmeye başlayalım. Ne dersiniz? Şimdi size telefonumda neler olduğunu göstermeden önce telefonumu bahsedeyim. <laughs> Telefonum 100 defa telefonum dedim, neyse. Telefonum 101 oldu şu an. iPhone 12 Pro Max alalı bir yıl oldu. Ben aslında çok memnunum. Hem YouTube videolarımı bu telefonla çekebiliyorum, hem Instagram Reels. Kaliteden de memnunum. Çekme kalitesi, video kalitesi vesaire. Telefonum böyle space, ne denir ona, böyle siyah renkte aslında. Görünmüyor kılıftan dolayı. Pembe bir kılıf aldım, böyle toz pembesi. Aslında toz pembesi ama garip çıkıyor şu an kamerada. Ha, böyle toz pembesi bir kılıf aldım. Ve bu şekilde bunu alalı birkaç hafta oldu. Böyle bir charm aldım. Şurada Taeyong yazıyor. Şurada da Still With You yazıyor. Aynen bu şekilde telefonum görünüyor. Şimdi siz de şurada telefonumda neler olduğunu göreceksiniz. İlk olarak ana ekranımda böyle, ben pastel tonları aslında çok severim, biliyorsunuzdur. Böyle işte New York'un bir fotoğrafını koydum. Telefonumu açınca, aynen, ha oldu şimdi. Ana sayfamızda aslında bu aralar ben böyle bej tonlarını nedense çok sevmeye başladım. Yani böyle gereksiz bir ilgim var bej, beyaz, böyle altın tonlarına. Öyle deniyorsa. Evet. <laughs> Evet, açınca telefonumu bizi böyle bir basit bir sayfa karşılıyor. İşte burada kameram var. Sonracığıma hesap makinesi, saat, işte şey bölümüm, not alma bölümüm. Ben not alma bölümüme neler yazıyorum biliyor musunuz? Mesela öyle bir sayfam var. Burada full böyle şeyler var. Karakterler var. Böyle kawaii tarzı. Bunları böyle Instagram fotoğraflarımın altına falan yapıştırıyorum. Sonracığıma mesela farklı bir bölümde ise genelde böyle to do şeyleri yapıyorum. Kendime böyle to do list tarzı. Mesela bu, bilmiyorum, bu geçen haftanki aslında. Uyan, kahvaltı yap, Kafka oku, yani kitabı. Sonra matematik çalış ve işte spor. Böyle genelde kendime böyle planlar yapıyorum. Aslında iyi oluyor. Tavsiye ederim. Çünkü böyle günün sonunda hepsini tikleyince böyle bir mutlu oluyorsunuz. Nedensizce bir mutluluk geliyor. Onun dışında işte şurada fotoğraflarım var.
Aynen, fotoğraf bölümünde mesela şey var, favorilerim var. Sonracığıma Instagram Reels için böyle bir video bölümüm var. Photospot diye bir yer var. Orada da böyle şey hani gidip de fotoğraf çekmek istediğim yerler Hamburg'da. Orayı da full gideceğim yerlerin screenshotlarıyla doldurdum o albümü. Onun dışında o 11.244 tane fotoğraf ve videom varmış. Evet, biraz fazla olabilir. Ama arkadaşlar gerçekten çok fotoğraf çekmeyi seviyorum, video çekmeyi seviyorum. Absürt bir sayı gibi görünse de aslında hani normal bir sayı gibi kabul edebiliriz bence bunu. Bir de sorun olan şey 128 GB depolama alanım var ama hep bitiyor. Yani bana yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Bunu hani böyle şey olsun diye söylemiyorum, işte hava atmak vesaire. Ama yetmiyor. <laughs> Çünkü bakın Reels çekiyorum, fotoğraf çekiyorum, YouTube'a video çekiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Yetmiyor. Fotoğraf bölümünden çıkınca işte yine böyle New York, New York sevgimi belirtmek amaçlı böyle Widget Smith deniliyor galiba, onlardan böyle koydum. Yana kaydırınca kaydıralım. <laughs> Şimdi sade Bangtan'ın bir fotoğrafını koydum. Altına Winter Beer yazıyor. Instagram'ım var en üstte. Bu arada Instagram hesabımı takip etmeyenler varsa hemen gidin takip edin. Böyle Instagram'ım, Reels falan da paylaşıyorum Instagram'da genellikle. Onun yanında TikTok, yani TikTok'a bu aralar çok girmiyorum. Çünkü böyle bir girdim mi bir saat falan full TikTok'tayım. Çok vaktimi harcıyor. Ama girdim mi de giriyorum. Bir şeyler de paylaşıyorum. TikTok'a bakabiliriz. Genelde TikTok hesabım böyle. Böyle komik şeyler paylaşıyorum. Yani TikTok'ta bayağı cringe şeyler paylaşıyorum. Yani çok takmayın. <laughs> TikTok'tan çıkalım, Twitter. Yani Twitter öyle geziniyorum. İşte böyle genelde ne şu an trendlerde böyle BTS şeylerine falan bakıyorum genelde Twitter'da. Sonra Snapchat. Aa bakalım. Durun, Snapchat bakalım, filtrelere bakmak istedi canım şu an. <laughs> Avokado oldu. Aa keşke bir avokado olsam. Çünkü ben avokadoları çok severim. Bakın gerçek benim çillerim var aslında. Bir dakika. Hı. Çillerim görünüyor mu? Şu an görünmüyor ama benim çillerim var. Keşke daha çok çilim olsa. Bu filtre çok güzelmiş. Aa bu benim favori filtrelerimden birisi. Neyse. Genel olarak Snapchat'te genelde böyle fotoğraf çekmek için giriyorum. Ya da mesela şöyle abuk subuk videolar çekmek için. Neler varmış. Böyle bir fotoğraf, video vesaire arkadaşlarımla snapleşiyorum. Snapchat'ten çıkınca işte YouTube Studio var. Sonra Spotify listem var. Gerçekten dünyanın, yani liste demeyeyim, Spotify var. Ha, Spotify dünyanın en hani karmaşık Favori şarkı listesi falan olabilir. Hani genelde mesela şöyle bir şarkı BTS, sonra böyle diğer şarkı şey yani böyle Fransızca bir şey. Sonra Türkçe rap, yani çok az Türkçe rap şarkım var aslında ama hani genel olarak çok değişiyor. Böyle arada Twice dinliyorum. Sonra full bu aralar işte bazen Halsey dinliyorum. Harry Styles, Ariana Grande. Böyle değişiyor yani full hani ne derseniz deyin. Bu da benim şarkı anlayışım. Böyle çok nadir Almanca rap dinliyorum ama cidden çok nadir. Durun size Spotify hesabımı göstereyim. İsterseniz takip edebilirsiniz. Öyle yani. Spotify hesabım böyle. Sonra Spotify'dan çıkınca işte YouTube olsun ve Weverse var. Weverse'de de işte böyle BTS şeylere bakabiliyorum. Devam edelim. Son ana sayfam. Aynen. Burada yine 5 tonlarını ön planda tuttum. Çünkü dediğim gibi 5 tonlarına bayılıyorum. Şimdi ilk olarak Ariana'nın çok tatlı bir fotoğrafı var. Yani gerçekten çok tatlı. Onun yanında da böyle look for something positive in each day. Böyle mutlu yani pozitif, pozitif olun amaçlı bir tane bej, beyaz tonlarında şeyim var. Widgetsmith'im. Sonra altına böyle Paris ve Taeyong'un bir tane fotoğrafını koydum. Öyle bayağı bu sayfanın uyumlu olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden de hoşuma gidiyor. Estetik şeyleri severim. Edit bölümüm var. Burada VN var. VN ile genelde YouTube yok. VN ile genelde Instagram Reels'larımı editliyorum. InShot var. InShot'ta da Instagram Reels'larıma böyle başlık ekliyorum. Phonto. Phonto'yu YouTube thumbnail için kullanıyorum. Preview Instagram'da böyle ne paylaşacağım, işte nasıl görünsün sayfam. O tarz şeylerin organizasyonunu yapıyorum. PicsArt'ta yine YouTube thumbnail'larım için kullanıyorum. Sonra Productivity diye böyle bir şeyim var, dosyam var. Orada cığıma Untis var. Untis'ten de işte şey bakabiliyorum işte. Aa, ders planımıza değişiklik olmuş mu? İşte dersler olacak mı falan. Çünkü bize genelde hep dersler olmuyor. Yani bildiğiniz olmuyor yani. Öğretmen hasta. Bir gün öğretmen hasta. Diğer gün okula geliyor. Sonra bir gün başka öğretmen hasta. Sonra bir gün öğretmen bizimle ders yapacağını unutuyor. Vesaire vesaire. Böyle çok değişik bir okulum var benim. Sonra calendar var. Orada da bunu yeni yükledim açıkçası. Ama bu hafta çarşamba Türkçe sunumum varmış. Aynen. Sonracığıma perşembe günü tarih sınavım varmış vesaire. Random, random şeylerim oldu. Burada işte Covid Pass, işte ses mesajlar, hava durumu app'i, App Store, sağlık bölümü vesaire. Böyle random şeyler yani. Sonra mail bölümüm var. Burada da Outlook ve Gmail'i tutuyorum.
Shopping bölümüm var. Nedense. <laughs> Ben genelde böyle çok telefonda oyun vesaire, yani oyun ya da mesela alışveriş uygulamaları falan hiç böyle şeyler tutmam. Çünkü boşu boşuna yer kaplıyor. O yüzden sadece Vinted var. Vinted ikinci el şeyi. Sonra Douglas app'i var. Çünkü bir bakınayım dedim böyle neler var. Bir tane şey almak istiyordum, Kylie Skin'in lip gloss'unu. O yüzden bir yükledim. Sonra Weverse Shop var. Fark ettim ki Pinterest yok telefonumda. O da neden biliyor musunuz? Biz dün ailecek bir adaya gittik falan. Ben o kadar çok fotoğraf çektim ki kullanma alanım bitti. O yüzden Pinterest'i sildim. <laughs> O Pinterest varmışçasına düşünün telefonumda. Yükleyeceğim onu birazdan. Ha bir de WhatsApp var. WhatsApp'taki size profil fotoğrafımı gösterebilirim. Şöyle bir fotoğraf. Ve WhatsApp'ta şey yazıyor. Don't be trapped in someone else's dream. Bu V'nin sözü ama söz bence çok güzel bir söz. Öyle açıkçası yani telefonumda benim bunlar var. Yani çok da böyle aman aman şeyler olacağını düşünmüyorum. Öyle 2022 versiyonunu da çekeyim dedim. Bu da benim telefonumdu. Kendinize iyi bakın. Umarım bu videoyu yine de böyle severek izlemişsinizdir. Hani bazen insan bir şey yer ya, bir şey yerken bir şey izlemek istersin. Öyle bu tarz bir video olsun. Umarım bir şey yerken bu videoyu izlemişsindir ve hoşuna gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Öptüm sizi. Bay bay.